Eğer ki bir şey oturmazsa zihninizde, bitmezse, tamamlanmazsa dönmeye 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 devam eder. Peki siz bu konuyu çalıştınız, o testini de çözdünüz 3-5 kitaptan ya da 1-2 kitaptan ve kafanızda bitirdiğinizi sanıyorsunuz. Halbuki o konu bitmiyor. O konuyu öğrenmiş olmuyorsunuz. O konuya aşina olmuş oluyorsunuz. O konuyu sindirerek öğrenmiş olmuyorsunuz. Sindirerek öğrenmiş olsanız o konuyla gelebilecek her soruyu yapabilir. O konuyla ilgili bilgi seviyeniz maksimum olduğu için çok daha rahat bir şekilde, kaygısız bir şekilde o konuyu geçebilirsiniz. İlkokul kitaplarındaki sorulara bakın, konulara bakın. Hepsi o kadar kolay yapacaksınız ki çünkü çok net bir şekilde öğrenmişsiniz, kafanıza yerleşmiş. Olan olayın ana kritik noktası şu: bilgilerin, sınavda sorulan soruların düzeyi belli bir seviye, sizin bilgi seviyeniz belli bir seviye. Siz çalıştıkça bu bilgi seviyeniz artıyor, bu zorluk aynı kalıyor ve bir süre sonra onu aşıyorsunuz. Çok daha kolay hale geliyor. İşte akış grafiğinde de başta zorluk bu kadar olunca, beceriniz çok çok düşük olduğu zaman, buralarda olduğu zaman kaygılısınız, korkuyorsunuz ve de kaçıyorsunuz o konulardan ve de streslisiniz. Bilginiz arttıkça, beceriniz arttıkça, bilginiz arttıkça, beceriniz arttıkça gitgide rahatlamaya geçiyorsunuz. Rahatlamaktan bilgiyle beceri tam böyle birbiriyle aynı konuma geldiği zaman da, yani tam yapabilir olduğunuzu, tam kontrolde olduğunuzu, tam olarak odaklanabildiğinizi hissettiğinizde de bilginiz akışa girmenize yetecek kadar oluyor. Yani o işi tam kavrayabilecek, en iyi, en zor şeyi en iyi şekilde yapabilecek hale geldiğiniz zaman spesifik çalışma pratikli olur, çok fazla emekli olur. Buraya geldiği zaman da akışa girmiş oluyorsunuz. Yani beceriyle zorluk birbiriyle kesiştiği zaman, birbiriyle denk olduğu zaman ya bu şekilde ya bu şekilde akışa giriyorsunuz. Akışa girdiğinizde müthiş bir odaklanma oluyor ve tatmin oluyor. O zaman akışa girmenin yolu da tamamen odaklanma, derinleşme, becerini ve bilgini arttırma. Kaygılıysan bilmiyorsun demektir. Korkuyorsan bilmiyorsun demektir. O zaman öğrenmeye çalış. Öğrenmenin yolu da tekrarda. Öğrenmediğin için, bilmediğin için o sorularda takıldın, hem vakit kaybettin ve hocaya soruyu sordun bir kere ve öğrendiğini sandın. Konuyu çalıştın 2-3 kere, testini çözdün, öğrendiğini sandın. Öğrenmedin. Sadece aşina oldun. Aşina olmak öğrenmek değildir. Aşina olmayı öğrenmeye geçirecek olan şey derinlikli tekrardır. Derinlikli çalışmadır. Yani priming, yani aşina olmak o konuya yüzeysel olarak bildiğini gösterir. Onun ayrıntılarına nüfuz etmek, onun derinlerine işlemek, o konuyu iyice içine özümseyerek almaksa gerçek öğrenmek. Onun için bir konuyu yüzeysel biliyor olabilirsin. Derinlikli bilmek içinse o konuda derinleşmek, daha fazla çaba göstermek, ayrıntıları öğrenmek lazım. Ayrıntılar her şeyi değiştirir.